Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün yeni bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir duyuru. UNICEF Tap Project nasıl lan? Proje neyse proje. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu gerçekten doğru bir olay. Orkun Işıtmak'la, yani YouTuber Orkun'la Leaf Gaming 35 yani Doğukan Gülal bunun videosunu çekti. Ben onlardan öğrendim. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Halkımızı bilgilendirdiği için. Ben de galiba üçüncü falan olacağım. Hemen şimdi koyarsam bu videoyu. Ya bu benim için güzel bir şey. Üçüncü olmak. İlkini Orkun koydu. Nereden öğrendiyse. Çok teşekkür ederim bizi ve tüm onu takip edenlere, kaç bin tane şey insan arkadaş. Ufak bir sayı değil. Heh. Neyse biz anlatalım kampanyamızı. Bu kampanyayı UNICEF'in düzenlediği Tap Project neyse işte o. Dur bir dakika, ilk bir komple kapatalım Safari'mi. Heh. Ben bunu kanalın açıklama kısmına koyarım bu linki. Telefonunuza işte girin. Atıyorum Tap Project neyse işte o yazın girersiniz. Heh. İlk şu sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bekliyorsunuz. Sonra şuradan begin. Heh. Diyor 10 dakika telefonu yere bırak ve Afrikalı çocukların bir bardak su ihtiyacını karşıla. Continue diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sizden telefonunuzu yere koymanızı istiyor. Bu Android'lerde de oluyor. Evet. Telefonu yere koyun şöyle. Tak. Bakalım. Bu Android'lerde de oluyor, az önce söylemiştim. Heh. Doluyor. Ve şu an çok zorluklarla kaldırıyorum. Ula. Kilo. Abi neyse. İşte bekliyorsunuz 10 dakikada bir çocuğun bir bardak suyunu karşılıyorsunuz Afrikalı çocukların. Bence çok güzel bir kampanya diyebilirim. UNICEF'e böyle bir kampanya düzenlediği için Afrikalı arkadaşlara, arkadaşlar ne? İnsanlara çok teşekkür ederim gerçekten buradan. Ve ismimi buldum. Emirhan. Çok fena. Buradaki hemen yanımızdaki bakkaldan buldum.
Neyse işte. Bu kanal açıklama kısmına koyacağım. Siz de bir bakın. Arkadaşlar dersiniz 40 dakika ve 11 tane ders var. Benim en azından. O 11 dersin ders esnasında sıranın altına koyun. Ve 40 dakika. 4 bardak yani 4 bardak az değil arkadaşlar. Bizim için az olabilir ama Afrikalı çocuklar için gerçekten çok büyük bir miktar 4 bardak yani. Hele büyük bardaksa çok yaşırlar. Araba mı geçti lan? Araba geçti. İşte gerçekten normal lan. Hemen yanımızda E5 var. E5 lan. Bildiğimiz yol işte. Hemen uzakta E5. Ses gelmez. İşte öyle arkadaşlar, sıranın altına koyun. Günde 44 bardak. 44 derken ne güzel oluyor ama. 44, 44, 44, 44, vula, flash. Yani 44 bardak su karşılıyorsunuz arkadaşlar. Sadece siz, bir kişi. Afrika dediğiniz ülkenin nüfusu ne kadar? Belki fazladır ama hani dünya bunu yapıyor. UNICEF yani dünyaca bir marka olduğundan çoğu herkes biliyor. Ya belki Türkiye'de az kişi biliyor ama dünya geneli biliyor bu kampanyayı, en azından bence. İşte bakın. Atıyorum 44 bardak sadece bir kişi yani siz. Sen kimsen izliyorsan siz. Mesela ben yapıyorum. Ben bunu öğrendim. İlk Orkun'dan öğrendim. Yapmaya başladım. Koyuyorum. Direkt telefonuma şey işte veriyorum suyu. Bu kadar kolay. Atıyorum mesajla değil. Afrikalı bilmem ne bilmem ne yazıp değil. Gerçekten kolay. Telefonu sadece bırakıyorsunuz. O kadar basit. Bir tek şarjınız gidiyor. O kadar. Hatta parlaklığı da kısın, çok az şarj gider. Ve Afrikalı çocukları çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Benim görüşüm bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Kalem çok şekil. Hoşçakalın. Hadi bay. Kapan, kapan. Şş, şş.